Merhabalar, bugün harika kurabiyelerle geldim karşınıza. Bayılacaksınız eminim. Mutlaka ama mutlaka kaydedin ve deneyin. Şimdi çiçek olanlarına pudra şekeri eleyeceğim. Çayınızın, kahvenizin yanına bu kurabiyeleri mutlaka yapın. Çok memnun olacaksınız. Hatta hamurun içine birazcık da Türk kahvesi de ilave edebilirsiniz. O da çok güzel bir lezzet verecektir. Şöyle kurabiyelerimden de sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. İç dokusunu da size göstermek istiyorum. Mısır unlu, tam kıyır olmayan fakat mısır ununun verdiği kıyırlıkla, portakalın kokusuyla memnun kalacağınızı düşünüyorum. Lütfen mutlaka sonuna kadar izleyin ve yorumlarla bana dönüş yaparsanız, özellikle denedikten sonra çok çok mutlu olurum. Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma ve kanalıma. Bugün benim yıllar önce yaptığım, blogumda yaptığım mısır unlu kurabiyemi yapacağım sizler için. Aslında benim mısır unlu, unlu tariflere ne kadar düşkün olduğumu bilenler bilir. Şöyle bir buçuk bardak mısır unumu ayırdıktan sonra burada dört kaşık pudra şekeri var ve yüz elli gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağı ve bir yumurtam var. Bir çay bardağı sıvı yağım, bir tane portakal kabuğunu rendeleyeceğim. Bu isteğe bağlı, limon da olabilir, portakal da olabilir. Ve iki buçuk üç su bardağı da unum var. Dediğim gibi bir bardak sıvı yağ ve vanilya kabartma tozu kullanacağım. Şimdi öncelikle oda sıcaklığında yağımı, pudra şekerimi ve yumurtamı karıştırarak başlıyorum. Katı yağınızı böyle pudra şekerine yedirirseniz çok daha başarılı bir hamur elde edersiniz. Bu arada kameram düşüyordu neredeyse. Şöyle yavaş yavaş pudra şekerine yedirin. Mikser de kullanabilirsiniz bu aşamada. Mikserle biraz sıçrıyor. O yüzden şöyle ben elimle yapmayı tercih ettim. Zaten oda sıcaklığında olduğu takdirde yağınız hemen yoğrulacaktır. Şimdi sıvı yağımı veriyorum. Şöyle bir çay bardağı yüz yirmi cc'lik sıvı yağım var. Şekerli vanilya bir paket ve bir paket kabartma tozum var.
Portakal kabuğu rendemi de verdikten sonra artık mısır unumu ilave ediyorum. Bir buçuk bardak mısır unu kullanıyorum. Mısır unundan sonra unumu vereceğim. E, fakat unumun e, yavaş yavaş vermek istiyorum. Her zamanki gibi bütün e, hamur işlerinde olduğu gibi iki buçuk bardak diyelim ilk etapta. Burada bir buçuk bardak unum var. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum öncelikle. Lütfen bu aşamada bir emoji olsun bırakın. Kimler izliyor, nerelerden izliyor? Eğer yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Sizlere pratik tarif vermeye çalışıyorum. Malzemeleriniz hazır olduktan sonra inanın on beş yirmi dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye tarifidir bu. Bakın artık hamurumun kıvamı şöyle. Ve lütfen kanalıma abone olmayı, zil sesini de açmayı unutmayın. Ayrıca açıklamalar bölümünde de tarifimin detaylarını yazıyorum. Toplamda üç bardak un kaldırdı hamurum. Şimdi şekil verme zamanı artık. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Aslında benim favorim bu kurabiyelerin şöyle küçük küçük yapılması ve önce yumurta akına, daha sonra da toz şekere batırılması ya da güzelce merdane ile açarsanız iki yağlı kağıt arasında üzerine kalıpla şekillendirebilirsiniz farklı kalıplarla. Şöyle deneyelim bakalım. Yağlı kağıt arasında kurabiyemizi yaptığımız zaman çok da fazla inceltmeden istediğiniz kalıpla bereketli bir kurabiye ayrıca şöyle bir bıçaktan yardım alabiliriz. Şöyle bakın.
İsterseniz ortalarına bonibon dahi bırakabilirsiniz. Şekerleme diyelim, renkli şekerleme diyelim. Kurabiyelerin eşit oranda pişmesi için kalınlığı tabii ki önemli. Aynı ölçüde olması çok önemli. Şimdi bunları fırına vereceğim. Diğer yuvarlak kurabiyelerime geçeceğim. Misket kurabiye diyelim onlara da. Şimdi diğer tepsim için küçük misket kurabiyeler yapıyorum. Şöyle yumurta akını çırptım. Yumurta akına batırdım. Toz şekere batırdım. Ve bu şekilde tepsime diziyorum. Ortasına hafif bastırıyorum. Evet, bu kurabiyelerim de hazır. Böyle boncuk boncuk oldular. Düğme düğme oldular. Şimdi diğer kurabiyelerimi fırından alacağım. Bunları vereceğim. Zaten çok fazla uzun sürmeyecek. Tekrar görüşmek üzere diyelim. İstediğiniz gibi fındık, ceviz ilave edebilirsiniz ortalarına. Fırından çıktıktan sonra dileyen marmelat koyabilir, vişne koyabilir. O şekilde de bir sunum yapabilirsiniz. Çiçek kurabiyelerimi de aldım fırından. Hemen ellemek istemiyorum. Fakat size de göstermeden edemeyeceğim. Sıcak henüz. Servis zamanı üzerlerine pudra şekeri serpeceğim. Dediğim gibi isteyen daha önceden şekerleme ortalarına renkli renkli yapıp çocuklarının doğum günlerinde harika bir kurabiye gerçekten yapabilirsiniz. Evet, bu kurabiyelerim de fırından çıktı. Çok seveceğinizden eminim. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Sunumu beraber yapacağız inşallah.